Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlere yeni Ford Ranger'la sesleniyoruz. Model geçirdiği değişim sonucu incelememize konuk oldu. Gelin Ranger'ı hep beraber inceleyelim. Araca dikkatli baktığımızda asıl değişimin ön kısımda olduğunu görüyoruz. Yenilenen mercekli farlar, geniş ve krom kaplı ön panjur sayesinde model kendine daha güvenen bir tasarıma sahip oldu. Ancak yan kısımlara ve arka kısma baktığımızda öncekine göre çok da bir değişim göremiyoruz. Hatta rakiplerine göre biraz daha geleneksel diyebiliriz. Aracımız dört çarpı iki, iki nokta iki litre yüz altmış beygirlik Euro beş motoruna sahiptir. Maksimum torku ise üç yüz seksen beş Newton'dur. Yakıt verileri ise şehir içi yedi nokta yedi litre, şehir dışı altı nokta üç litredir. Araç modernliği ve teknolojik özellikleri ile bizlere göz kırpıyor. Direksiyonun sol tarafında yer alan dijital yan ayna kumandası, far ayarlama butonu bulunmaktadır. Aracımızın dört camı da otomatiktir. Orta konsolda ise iki adet dikey şekilde konumlandırılmış hava kanallarının ortasında yer alan ses sistemini kullanmak gayet kolay. C D giriş yeri klima ünitesinde yer almakta. Klima kumandalarını kullanmak gayet kolay. Alt kısımda ise iki adet on iki voltluk girişler ve geniş bir alan sunulmakta. Eşya gözleri ise vitesin arkasında iki adet bardaklık. Kolçağın içinde gayet büyük bir alan ve geniş bir torpidosu bulunmakta. Ancak sınıfına baktığımızda en iyisi konumunda değil.
Aracın Eylül iki bin on altı kampanyalı fiyatı ise seksen altı bin T L'dir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımız için sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz.